<laughs> Dön bakayım nasıl çıkıyor? İyi yıka, iyi yıka. Aferin Akşamki Sen ben ben gel seninle <laughs> şey de Ağzı çırp çık mı yaptı? Bakayım hele. Vay bu başıma gelenler. <laughs> Niye söylemiyorsunuz ha? Burada da söyle. Sakin mi açmıyorsunuz? Aa, buradan tam iyi. Bu çektiği zaman tarih falan çıkıyor. mu? Bu, bu şey olmuş. Ne yapacağız bunu Ondan ay beklema çıktı. Ha? Biz bunu bu şey var ya hani sakız gibi dörtü dörtler var ya. Ha, ha. Onu böyle güzelce böyle eğitsek, etrafına vursak. Onun şu yerine ben. Ha? Şahin şu bizim çifti dörtü dörtlerin yerine bir tarif et bakayım. O sanayide bizim aldığımız yer var ya, o jont aldığımız yer. Oraya bir tarif et. abi gel yapma. Ne ne? Tamam. Sen de tarif etsin abi. Bombut Bey yoluna bir çıkıyor. Petrolden aşağı iniyorsun. Petrollardan bir tane var ya. Biz meslek lisesi bir Ha? Çetin Kaya'nın sokağı. Çetin Kaya. Orada 404 var mı? Ha. Çiftli 404 var abi orada. Ya bende var diye bitti. Ben, ben de daha dün gece kullandım. Bende ben var diye bitti. <laughs> Bak bu tıranmış. Bunu böyle yaptırsan. 4 alacak. Bazen Her Devam geri almaz mı ya? <laughs> Allah'ım aksini tıranmış. Olur mu canım öyle? <laughs> <laughs> mi? Usta okul gireyormu aslında be? Olur mu ya? Hadi <laughs> bitti. Bakayım. İyi, kadın mı kız? Yırtıyoruz. <laughs> Aferin sana <laughs> Kırk <Kırpma> par <değil> mi? Parlanmadı o şey Durduracağımız daha üstüne mi basıyorsun? صح <laughs>